Siirt modern bir eczaneye kavuştu. Bahçelievler Mahallesi İhsan Tan Bulvarı üzerinde hizmet verecek olan İlçinler Eczanesi'nin hizmete girmesi nedeniyle bir tören düzenlendi. Müftü Vahap Kapıcıoğlu'nun okuduğu duanın ardından eczanenin açılış kurdelası Vali Osman Hacı Bektaşoğlu, Milletvekili Osman Ören, AK Parti İl Başkanı Avukat Ekrem Olgaç ve diğer davetliler tarafından kesildi.
Burayı açan kardeşlerimizin niyetlerini kabul eyle. Helalından bol bol rızıklar nasip eyle. Burada çalışan kardeşlerimizin birlik ve beraberlik içinde çalışmalarını nasip eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun.
Müziğin sesini kıs. Müziğin sesini kıs.
Vali Hacı Bektaşoğlu ve davetliler açılışın ardından içeri girerek hayırlı olsun dileklerini ilettiler. Eczacı Gülsüm İlçin, sağlık sektöründe hemşerilerimize hizmet verecek olmasından dolayı çok mutlu olduğunu söyledi.